Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili İkizler Burcu için tarot kartlarımı hazırladım. Ee, şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatıyorum. Ee, Şubat ayı ile ilgili İkizler Burcu'nun aşk, sağlık, kariyer, aile hayatı, aklımdaki kişi, bebek gibi açılımlarında bulunacağım. Bakalım Şubat ayı ile ilgili kartlarınızda neler çıkacak sevgili İkizler Burcu için. Şimdi hemen kartlarımızı karıştırıyorum. Bu sırada da hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ee, gerçekten de videolarımı beğeniyorsanız e, beğene basıp bana, beni de destekleyebilirsiniz. Ben şimdi aşk hayatı ile ilgili kartlarımızı karıştırdım. İlk önce aşk hayatından başlayacağım. Çünkü çok fazlasıyla aşk hayatı ile ilgili sorular geliyor. En çok gelen sorulardan biri diyebilirim. Şimdi şöyle hemen açıyorum. Aşk hayatı ile ilgili İkizler Burcu'nun e, çok güzel bir haber alacak diyebilirim bu ay içerisinde. Şimdi eğer ki yalnız bir e, İkizler Burcu'ysanız aşk hayatı ile ilgili çok güzel bir haber alabilirsiniz. Birinden e, bir birliktelik, belki uzun zamandır birlikte olduğunuz birinden evlilik teklifi, belki uzun zamandır beklediğiniz aşk hayatınızda bir bebek haberi. Çok güzel bir gelişme olacak. Artık biraz daha geleceği görebildiğiniz, aşk hayatınızda işte bu kişi hayatımın insanı olabilir, bu hayatımı bunu, bu kişiyle sonuna kadar götürebilirim. İşte çocuk da olacak, artık biz bir yuva oluyoruz, sonuna kadar iyi gidecek dediğiniz bir şey olabilir. Ama küçük bir problem de çık- çıkmayacak değil. Küçük bir sorun çıkacak ve onu atlatıp e, genel anlamıyla e, güzel, mükemmel bir ay geçireceksiniz diyebilirim aşk hayatıyla ilgili. Ama dediğim gibi bir konu ya da bir kişiyle kaynaklanan bir küçük sorunu atlatabilirsiniz ama öyle çok büyütülecek bir şey değil. Çünkü genel anlamıyla kartlarımızda çok güzel haberler çıktı. Dediğim gibi evlilik teklifi, bebek haberi, geleceğe dönük artık bir plan durumu olabilir. Hayatınızla ilgili çok güzel çıktı aşk hayatı. İnşallah da çok mutlu olun. Şimdi kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sağlık hayatınızla ilgili sevgili ikizlerim bu ayki falında neler çıkacak? Hemen şöyle kartlarımızı seçiyorum. Sağlık hayatıyla ilgili eğer ki partnerinizden kaynaklanan psikolojik olarak mutsuzluk, huzursuzluk hissediyorsanız, aile hayatında birinin sağlığı ile ilgili üzüldüğünüz, dert ettiğiniz probleminiz varsa bunlar çözülecek. Artık böyle ikili ilişkilerinizden kaynaklanan psikolojik bir mutsuzluk yaşıyorsanız bu ay onu yaşamayacaksınız. Tamamen çözülecek. Kendinizi enerjik olarak, psikolojik olarak çok enerjik bulacaksınız diyebilirim. Ya da aileden biriyle ilgili bir sağlık sorunu yaşıyorsanız bu sağlık sorunu çözülebilir ve problem, hani bu dert ettiğiniz her neyse çözülebilir ve çok güzel geçirebilirsiniz bu ayı. Kartlarımız kesinlikle hem bedenen hem de e, psikolojik olarak çok çok mutlu olacağınızın haberlerini verdi. İnşallah da öyle olsun. E, çünkü sağlık gerçekten çok önemli. Sağlık olmadan hiçbiri olmuyor. Ama biz dua ederken ne diyoruz? Aşk, sağlık, para hepsi güzel olan her şey bizimle birlikte olsun. Bakalım finansal ve maddi kaynaklarımızla ilgili kartlarımızı karıştırdım. Finansal ve maddi konularda neler çıkacak kartlarımızda? Güç çıktı. Bakar mısınız? Kartı yani direkt ilk güç çıktı. Finansal ve maddi anlamda e, güçlendiğiniz bir ay. Maaş artışı olabilir, yeni bir işe giriş olabilir, yaptığınız yatırımlar e, gerçekten e, geri dönüşü olabilir, miraslık bir konunuz varsa olabilir ama e, bu güç size sizinle ilgili kaynaklardan gelecek. Başkasından gelen kaynaklardan olmayacak. Hani böyle eşimin parası, işte anne babamın parası ya da dışarıdan gelecekten çok sizinle alakalı bir durum olacak. Sizin şansınız, sizin kısmetiniz, sizin paranız çoğalacak, belki bereketli olacak. Finansal ve maddi konularda bir güç çıkmış. Hatta öyle ki bir yatırım yapmak için de düşünme sürecine girebilirsiniz. Yani elimdeki var olan yatırım herkese göre değişir. Bazen birisi için elimdeki parayı saklayayım, bir küçük altın alayım da demek olabilir. Kimisi için de artık gerçekten bir ev alayım, yatırım yapayım da olabilir. Herkesin bütçesine göre değişebilir ama bu ay eliniz güçlenecek ve belki de bir yatırım yapmayı bile düşünebilirsiniz. İnşallah öyle olsun. Şimdi kartlarımızı aile hayatı ile ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım sevgili İkizler Burcu'nun aile hayatı ile ilgili kartlarında neler çıkacak? Hemen şöyle karıştırıyorum. Çektim. E, aile hayatı ile ilgili eğer ki bir sorununuz varsa bunun çözüldüğü bir ay olacak. Belki bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Anne, baba, kardeşler ya da çocuklar ya da partneriniz, eşinizle ilgili bir problem varsa bu ay onu çözdüğünüz bir ay olacak. Ee, sizin ailede verici olduğunuz kadar karşılığını alabildiğiniz bir ay. Yani aile üyeleriyle böyle dengeli, huzurlu, biraz daha sakin olduğunuz ama aile bireylerinden biriyle ilgili güzel bir gelişmenin olduğu bir aya bir haber gelecek. Birinin işiyle, okuluyla, herhangi bir şeyle ilgili bir kısmeti var. Ee, güzel bir haber var. Bu sizi ailecek çok sevindirecek. Hani siz ya da aileden biri olabilir ama e, çok güzel bir kısmet var bu ay size. Hani belki birinin işi, bilmiyorum hani gibi gibi bir durum ama e, sevindirecek bu durum sizi. İnşallah da öyle olsun. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırmak istiyorum. Eğer ki ben çalışmıyorum, iş hayatım, kariyer hayatım yok diyorsanız aile bireylerinden birinin iş hayatıyla ilgili de tutabilirsiniz. Çok pardon.
Bakalım iş ve kariyerle ilgili bir süredir böyle vurdum duymaz, hani ya artık her şeyi akışına bıraktım, elimden geleni yapmıştım ya da benden olacak bu kadar dediğimiz dönemler olur bazen. Bazen akışa bırakırız, bazen çok hırs yapar, bir şeyler için çaba harcarız ama bu ay biraz akışında bırakacaksınız. Akışında bıraktığınız anda iş ve kariyerle ilgili size güzel bir gelişme olacak. Bir terfi, yeni bir iş teklifi, yeni bir sektöre giriş. Yani böyle gerçekten bu durum sizi sevindirecek, güzel, elinizi güçlendirecek, maddi manevi olarak güçleneceksiniz ama iş ve kariyer ortamında kendinizi ne kadar güçlü hissederseniz hissedin, birisi sizi huzursuz edebilir, mobbing yapabilir. Sözüyle, kıskançlığıyla, böyle iş ortamında biraz böyle etrafınızda dolanan ama size zarar veremeyen bir kişinin varlığını da çok bariz bir şekilde hissedeceksiniz. Bir kişi de sizi e, iş hayatınızda biraz böyle gerip strese sokabilir ama takmayacaksınız çok da fazla çünkü size bir şey yapamayacak aslında. Şimdi kartlarımızı e, bebek isteyenlerle ilgili karıştırmak istiyorum. Eğer ki bebek isteyen bir ikizler burcuysanız bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Ha, ben bebek istemiyorum derseniz işte çocuklarınız için, arkadaşlarınız, bir kuzeniniz, herhangi bir bebek isteyen biri için de niyet edebilirsiniz. Bakalım ne çıkacak kartlarımızda. Şimdi burada üzgün ve gerçekten e, bir yolu gözleyen bir insan var ve umutsuzluğa düştüğü bir anda bakın bir kutlama ve bir bebek haberi alacak. Uzun zamandır beklediği ve gizlenen ve gelmeyen bebek haberi tam böyle üzülüp artık vazgeçtiği, aman artık olursa olur olmazsa olmaz dediği noktada gelecek ve çok büyük bir kutlama olacak. Çok büyük bir sevinç yaşanacak. İnşallah da Allah isteyen herkese nasip etsin. Gerçekten burada büyük bir kutlama ve beklenen, uzun zamandır beklenen, gizlenmiş bir bebeğin haberi çıktı. İnşallah Allah herkese nasip etsin. Sağlıklı, hayırlı evlatlar. Bakalım bu kartlarımızda da bunlar çıktı. Şimdi e, aklınızdan bir kişiyi tutun. Bu kişi partneriniz de olabilir. Ya da anne, babanız, kardeşleriniz, çocuklarınızdan biri de olabilir. Ben iki türlü de yorumlayacağım çıkan kartlarımızı. Şimdi ilk olarak partnermiş gibi yorumlayacağım. Bakalım. Şimdi eğer ki bu partnerinizse biraz vurdum duymaz bir insan olabilir bu. Yani hani böyle ya işiyle ilgili ya da ilişkisiyle ilgili bazı şeyleri böyle çok vurdum duymaz davranan, bazı şeyleri böyle önemsemeyen bir insan sanki ama bu partnerinizle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili güzel bir haber gelecek. Şimdi aklınızdaki kişiyle hala birlikte değilseniz o kişiyle bir birlikte olmanın sinyalleri böyle yavaş yavaş bu ay içerisinde verilebilir. E, partnerinizle ilgili e, bir iş, durumu varsa, bir küslük, bir dargınlık varsa bu çözülebilir. İş isteniyorsa iş olabilir. Hani bu e, niyet edip istediğiniz bir şey var bu kişiyle ilgili sanki. Onun haberi alınacak. Hani partnerimin işiyle ilgili o bana geri gelsin, ilişkimiz daha iyiye gitsin. Ya da ben bir aşk istiyorum, bekliyorum dediğiniz bir şey varsa akışına bıraktığınız bir anda bir aşk, o beklenen kişi aklınızdaki aşk diye düşündüğünüz insan gelebilir hayatınıza ama güzel bir gelişme olacak. Güzel bir haber, hatta iki haber de arka arkaya gelebilir. Çok da güzel çıkmış e, kartlar. Eğer ki bu kişi benim kardeşim, çocuğum ya da işte arkadaşım, ona niyet tuttum diye düşünüyorsanız bu kişi bir şey hakkında biraz vurdum duymazlık yapıyor. Eğitimle ilgili bir eğitim alıyor olabilir ama çok fazla ders çalışmıyor olabilir. Kariyer yapmak istiyor ama işiyle ilgili çok özveride bulunmak istemiyor olabilir ama yine de şanslı bir döngüsü olacak. Güzel bir haber alacak. Ya işiyle ilgili ya askerlikle ilgili ya çocuk istiyorsa çocukla ilgili bir, bir şey istediği ve düşündüğü bir konuda çok güzel haber alacak. Yani o kadar güçlü iki tane kartta iki tane haber desteklemiş onu. Çok güzel bir haber alacak. Beklediği haberi alacak ve güzel bir gelişmesi olacak. Sizlerle de büyük ihtimalle paylaşır sevincini ve birlikte belki de sevinirsiniz. İkizler Burcu'nun bu ayki kartlarında bunlar çıktı. Bu tarzda yüzlerce videom var. Herhangi bir şey niyet edip ikili kartlarımızdan ya da fincanlardan bir tanesini de izleyebilirsiniz. Ve bu ay sizler için çok çok güzel, hayırlı olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.